İkinci kavrama testinde dokuz sorumuz var. İlk soruda aşağıdaki tepkime örnekleri verilmiş. Hangileri egzotermik ve sentez tepkimesidir? Egzotermik olması için bir defa azotun yanması endotermik. Bunu o yüzden eliyoruz. Egzotermik olan tepkimeler yanmaların tersi olabilir. Mesela bu normalde glikozun yanması olsa, ters tepkime olsa egzotermik olacak. Ancak şu haliyle bu tepkime endotermik olur. Çünkü burada bir sentez var, besin sentezi var. Bu bir fotosentez aslında, fotosentez reaksiyonu ve enerji alarak gerçekleşir. O yüzden bu endotermiktir. Buraya bakarsak hidrojen yanması sonucunda su oluşmuş. Egzotermik bir tepkime hidrojen gazı yanıyor. Bir de iki maddeden tek bir ürün oluştuğu için sentez tepkimesidir aynı zamanda. Bu arada ikiyi şuradan da eleyebilirsin. Bu bir sentez tepkimesi değil. Oradan da rahatlıkla elenebilir. Çünkü sentez olması için tek bir ürün oluşması lazım. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. iki bin yirmi M S Ü sınav sorusu hangisi çözünme çökelme e, tepkimesi olarak sınıflandırılır denilmiş. Bak suda, suda, katı suda varsa bu çözünme çökelmedir. İkinci tepkimemiz yanma. Üçüncü tepkimemiz analiz tepkimesi. Tek bir maddeden iki madde oluşuyor. Üçüncü, dördüncü tepkimemiz yanma tepkimesi. E seçeneğindeki tepkime ise bir asit baz ya da nötrleşme tepkimesidir. Doğru cevap A seçeneği olur. Tepkimenin türlerine bakarsak yanma tepkimesi doğru verilmiş. Burada asitle baz tepkimeye girip tuz ve su oluşu için nötrleşme tepkimesi. Bir maddeden iki madde oluşu için analiz tepkimesi. D seçeneği de analiz tepkimesidir. Ee, yine aynı tek bir maddeden iki madde oluşmuş, sentez ifadesi hatalı. E seçeneğine birleşme, sentez veya yanma tepkimeleri diyebiliriz. Bu da doğrudur. Doğru cevap D seçeneği olur. Sodyum hidroksit ile magnezyum klorür sulu çözeltileri karıştırılmış ve burada magnezyum hidroksit katısının çöktüğü gözlenmiş. Magnezyum hidroksit katısı çöküyorsa bu bir çözünme çökelme tepkimesi olur. Magnezyum iki artı ile iki tane hidroksitin bir araya gelip magnezyum hidroksit oluşturduğu tepkime net iyon tepkimesidir. Burada magnezyum iki artı ile O H eksi iyonlar seyirci iyon olmaz. Burada seyirci iyonlar sodyum artı iyonuyla hidroksit şey klorür eksi iyonlarıdır. Çökelmeye katılmayan iyonlardır bunlar. Bir yer değişme tepkimesi olarak da addedilebilir. Çünkü magnezyumla sodyum burada karşılıklı yer değiştirmiş olduğunda görebiliriz. Dolayısıyla doğru cevap buradan bir ve üç D seçeneği olur. Görsellerden hangileri çözünme çökelme tepkimesiyle ilgilidir? Mağaradaki sarkıtlar çözünme çökelme olarak karşımıza gelir. Pamukkale travertenleri çökelmedir. Yine kireç oluşumu, rezistanslarda kireç oluşumu çözelme çökelme tepkimelerinin günlük hayatta karşımıza çıkan örnekleridir. Potasyum klorat katısı ısıtıldığında potasyum klorür katısıyla burada e, oksijen gazına ayrışacak aslında ve oksijen gazını su üzerine toplamışız. Birinci öncül doğru. Analiz tepkimesidir ve açığa çıkan gaz oksijen gazı olduğu için yakıcı bir gazdır. Doğru cevap E seçeneği olur.
Kalsiyum nitrat çözeltisiyle potasyum sülfat çözeltileri karıştırılmış. Burada e, kalsiyumla sülfat şeklinde çökelme meydana gelmesini bekleriz. Kalsiyum sülfat suda az çözünen bir tuzdur. Çünkü e, nitrat, e, nitratın tüm tuzları suda iyi çözünür. Potasyum nitratta burada potasyum artı ile nitrat eksi iyonları seyirci iyon olarak karşımıza gelir. Dolayısıyla tepkimenin denklemi doğrudur. Çökelme tepkimesidir. Tepkime ısı veren midir? Ee, burada kap ısınmaktadır bilgisi var. Kap ısınıyorsa o zaman dışarıya ısı açığa çıkmıştır. Yani egzotermik bir tepkimedir. Doğru cevap E seçeneği olur. Düzenekte hidroklorik asit çözeltisine e, kalsiyum karbonat katısı azar azar ekleniyor ve kapta kalsiyum klorür sulu çözeltisi karbondioksit gazı ve su oluşumu söz konusu. Bir süre sonra açığa çıkan karbondioksit gazı yanıcı bir gaz olmadığı için mumu e, buradaki alevi söndürecektir. E, karbondioksit gazı oksijene karşı asaldır diyebiliriz. Bu alevi söndürdüğü için, yani yanma tepkimesi vermez. Karbondioksit gazının havadan ağır bir gaz olduğunu sonucuna ulaşabiliriz. Ateşi söndürdüğüne göre alev sönüyorsa havadan ağırdır. Karbondioksit gazı yangın söndürücü olarak kullanılabilen bir gaz olarak karşımıza gelir. Bu bunun ispatıdır zaten. Doğru cevap E seçeneği olur. X, Y, Z gazların özellikleri ve havanın yoğunluğu verilmiş buna göre. Şimdi bakalım yoğunlukları bir doksan sekiz, sıfır sıfır dokuz çok çok düşük bir yoğunluğa sahip. Oksijen tepkimi yok ama bunu yangın söndürücü olarak kullanamayız. Havanın yoğunluğu bir yirmi dokuz olarak verilmiş. Peki bakalım şimdi hava bir yirmi dokuz iken X gazı yanma tepkimesi veriyor. Z gazı, bak Z gazı yanma tepkimesi nasıl veriyor? Isı alarak veriyor. Dolayısıyla Z gazı çok da böyle hani yakıt olarak kullanılacak bir şey değil. Çünkü enerji alması gerekiyor. Peki Y iyi bir yakıt mıdır? Yanma tepkimesi vermiyor ki, neden yakıt olsun? Y yangın söndürücü olarak kullanılamaz. Havadan hafif olduğu için ateşin üzerine örtemez. Y uçan balonun doldurmasında kullanılabilir. Yanıcı değil ve havadan hafif olduğu için bu ifade doğrudur. X'in yanması ısı alan, Y'nin Z'ninki ısı veren mi? Tam tersi. X ısı veriyor, Z ise ısı alacak şekildedir. Z yakıt olarak kullanılabilir mi? Hayır. Çünkü ısı alarak tepkime gerçekleşiyor. Yakıt olması için bize enerji vermesi lazım. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu soruyla birlikte tepkime türlerimizi bitirmiş oluyorsun. Şimdi kimyasal hesaplama kısmı var. Bu kısımda tekrar görüşmek üzere.